Olay ekranlarından tekrar merhaba. 2015 seçim özel yayını tüm hızıyla devam ediyor. Evet, sandıkların %90'ı, yaklaşık %90'ı açıldı ve rakamlar netleşmeye başladı. Programın başında demiştik ki Türkiye tarihi bir seçime tanıklık ediyor diye, açıklanan rakamlar da bunu gösteriyor. Buradaki sohbetimize kısa bir süre önce ara vermiştik. En son Olay Gazetesi köşe yazarlarından İhsan Aydın'la sohbet ediyorduk. Şimdi bir konuğumuz daha var. Olay Gazetesi köşe yazarlarından Feridun Özaydın bizlerle birlikte. Size de hoş geldiniz diyelim.
Feridun Eyüpoğlu.
Feridun Eyüpoğlu, şirketteki karışıklıklardan bir tanesi olabiliyor bu isim benzerliklerinden.
Hoş bulduk.
Sizde kalmıştık isterseniz tekrar devam edelim.
Evet.
Rakamlar netleşti. Yaklaşık %93'ü açıldı. Sandıkların Adalet ve Kalkınma Partisi %41.7'de, öyle görünüyor ki 263 milletvekili gönderiyor şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi %25.2, 129 milletvekili gönderiyor. Milliyetçi Hareket Partisi %16.8, 83 milletvekili. Halkların Demokratik Partisi %11.8, 75 milletvekili gönderiyor.
Evet.
Nasıl yorumlayacaksınız bu tabloyu?
Tabii ilk veriler gelmeye başladığında ben şöyle bir tweet atmıştım. Seçmen istikrara, ilk veriler istikrarı işaret ediyor şeklinde. Tabii %50'nin üstünde bir rakam ortaya çıkmıştı ilk verilerde. Sonra görüldü ki rakamlar, oranlar çok düştü AK Parti açısından, iktidar partisi açısından tek başına hükümet kurma adına. Şu anda da seçenek, tek başına bir iktidar seçeneği ortadan kalkmış gözüküyor. Tabii bu yurt dışı oylarının katılmasıyla değişir mi oranlar? Çok zor gözüküyor. Bilemiyoruz tabii. Bu durumda AK Parti'nin önüne açıkçası hiç istemediği bir seçenek çıkmış oluyor. Dolayısıyla bir koalisyon, bu koalisyonda hangi partiyle kurulacağı seçeneğini gözden geçirmek durumunda iktidar partisi.
Koalisyon.
Ya da erken seçim, acaba bir MHP AK Parti koalisyonu olabilir mi? Sağ kanattan gelen iki parti olarak ya da azınlık hükümeti kurup dış destekli yürüyebilir mi? Bütün bunlar olasılık şu anda tabii ama sonuçlar AK Parti'nin önüne gerçekten hiç istemediği bir olasılığı ortaya koymuş oluyor seçeneği.
Şimdi baktığımızda seçimin en çok çıkış yapanı Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Ardından Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir düşüş var ve CHP'de de bir düşüş var.
Şimdi bunu şöyle yorumlayabiliriz. Tabii AK Parti hükümetinin gitmesi için bütün cephelerden, hem içten hem dıştan, cemaat buna dahil edebiliriz. Çok açık bir cephe açıldı o kanatta. CHP seçmenlerinin büyük bir bölümü, özellikle Kürt seçmenlerin HDP'yi baraj aşıttırarak AK Parti tek başına hükümet seçeneğinden uzaklaştırmış oldu. HDP'nin gerçekten %10 barajını aşması ve parlamentoda temsil şansı bulması tabii ki demokrasi açısından olumlu ama beraberinde de bir siyasi istikrarsızlığı sanki işaret ediyor. Tek başına hükümet kurulamayacağına göre HDP ile kim hükümet seçeneğini göze alabilecektir? Bunlar da soru işaretleri oluşturuyor. MHP'nin oylarında açıkçası bir artış var. %17 civarında MHP'nin bir artışa geçtiğini görüyoruz. Tabii ki bunda son olayların, milliyetçilik ve Diyarbakır'daki belki olayların da etkisi olduğunu düşünüyoruz. AK Parti'den baktığımızda da açıkçası Bursa oylarına baktığımızda da milletvekili sayısını 11'den 9'a düşürmüş gözüküyor. Tabii bu kesin sonuç değil. %90 civarında Türkiye genel sonuçları. İki milletvekilini kaybetmiş. Dolayısıyla bu milletvekillerinden bir tanesi %10 barajını aşan HDP'ye, bir tanesi de MHP'ye gitmiş durumda. Yurt dışı
Oylar tekrar şekillendireceğe benziyor.
başlangıçta da vurguladım. Yurt dışı oyları bu sıralamayı aritmatiği ne kadar bozacak onu da göreceğiz.
Feridun Eyüboğlu'na dönelim hemen. Malum bu seçim sürecinde ekonomik vaatler çok konuşuldu. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin vaatleri, ama öyle görünüyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin vaatlerinin çok da seçim sürecine yansımadığını söyleyebiliriz. Gerçi kayıtlı seçmen sayısında evet bir artış var ama hangi oranda seçmenin sandığa gittiğini şu anda net rakamlarla söyleyemiyoruz. Ama yine buna rağmen bunlara bakılacak olursa çok yarayıp yaramadığı hakkında ne söyleyebiliriz?
Evet, aslında bu seçimlerin belki de en dikkat çekici unsurlarından biri bu olacaktır. Çünkü ekonomi üzerinden giden ciddi bir vaat yarışı söz konusuydu. Son yıllarda ekonominin bir parça ihmal edilmiş olmasından kaynaklanan bir fırsat vardı ve muhalefet partileri bu fırsatı iyi kullanmak için ellerinden geleni yaptılar. Ancak az önceye kadar açıklanmış olan resmi olmayan oy oranlarına baktığımızda CHP'nin gereken karşılığı alamadığını söylemek çok net bir tablo. Çünkü buradan baktığımızda %25 civarı bir oy yerinde saymaktır. Yapılmış bütün propagandanın, kampanyanın, vaatlerin, işte emekliye iki ikramiyenin, 1500 liralık asgari ücretin çok fazla kabul görmediğini net bir şekilde ortaya koyan bir manzara. Burada biraz ekonomik tercihlerin, ki Milliyetçi Hareket Partisi de ciddi bir beyanname açıkladı. Orada da ekonomik vaatler vardı. O biraz daha kabul görmüş gibi ama burada daha fazla siyasi bir tercih öne çıkmış görünüyor. Yani 2015 seçimlerinin temel özelliği ekonomi çok konuşulsa da vatandaş sandığa gittiğinde ekonomiyi ikinci planda düşünmüş. Daha fazla işte HDP barajı geçsin mi, karşılığında MHP Bir karşı duruş sergilesin mi tercihi yapılmış.
Strateji izlemişler biraz da.
Evet. Yani karar mekanizmasında siyasi tercihler öne çıkmış. Daha fazla ekonomik vaatler ikinci planda kalmış. Görüntü bu.
Aslında bunun öncesinde konuştuğumuzda, yani seçimden önceki dönemde konuştuğumuzda ekonomik vaatlerin ekonominin seçimin belirleyicisi olacağını söylemiştik bir dönem ama bunun çok da gerçekleşmediğini görüyoruz.
Aslında şöyle bir belirleyici tarafı var. İktidar Partisi'nin, AK Parti'nin oy kaybetmesinde ekonomik tablonun bir rolü var. Bunu unutmamak gerekiyor. Çünkü daha baktığımızda geçen seneki yerel seçimlerde yüksek oylar almışlardı. Baktığımızda onun ardından geçen Cumhurbaşkanlığı seçiminde de öyle ve burada çok farklı siyasi bir panorama geçen zaman diliminde gerçekleşmedi. Gerçekleşen net şey ekonominin giderek performans kaybetmesi. Bu oy kaybettirdi iktidar. Ancak karşılığında vaat edilenler oy kazandırmadı. Çünkü vatandaş önce farklı bir siyasi duruşu tercih etti. Yani burada ince bir ayrım var.
Evet. Türkiye geneline baktığımızda 2011 genel seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi %49.95 oranında bir oy aldı. Ancak şu anki rakamlara bakıyoruz, %41'lerde kalmış. Az önce yaptığınız açıklamada herhalde bunun kanıtı.
Tabii bunun 2011'den bu yana öncelikle bakmamız lazım. Bir gezi olayları oldu, 17-25 Aralık oldu, farklı etkiler oldu. Onların indirdiği puanlar var. Yerel seçimlerle karşılaştırdığımızda ama orada 44-45 bandına kadar inme vardı. Şu anda baktığımızda oradan da bir 2-3 puan aşağıda görünüyor. Ve burada da bana göre etken ekonomik performans. Ciddi bir durgunluk var. Bu bir şekilde vatandaş tarafından dikkate alınmış. Ancak oradan çıkan oy ekonomik tercih olarak sandığa gitmemiş.
Evet.
Yani kararsız seçmen demiş ki öncelikle ben bir siyasi duruşumu belirleyeyim. HDP'nin yanında durayım veya MHP'nin yanında durayım. O tercih daha öne çıkmış. Ekonomik vaatleri en fazla gündeme taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında çok durmuş gibi bir manzara yok neticede.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin işine çok da yaramadığını söylüyoruz. Peki bu tablo Türkiye'ye ne kazandırır ne kaybettirir? Çünkü hareketli günlerin başlayacağının da mesajını vermiş oluyor aslında bize.
Tabii siyaseten ciddi bir hareket başlayacak bir kere %90 artık gözüken koalisyon ama kim kiminle yapacak? Bu çok önemli. Bu aslında piyasalara baktığımızda yönlendirici budur. Dolar kuru işte son haftalarda oynadı, gitti geldi, borsa oynadı. Bunun altında bu risklerin kısmen satın alınması var. Özellikle yabancı yatırımcı çok ciddi şekilde anket yaptırdı ve bu anketler içerisinde bu riskleri gördü. Ve şimdiye kadar %40 civarında tek parti iktidarı satın alınmıştı. %30'a yakın koalisyon satın alındı zaten. Böyle baktığımızda koalisyon ihtimaline karşı hazırlıksız değiliz. Yarın piyasalar açıldığında bir anda büyük patlamalar olmayacak. Temel anlamda bir hazırlık var ancak yeni bir belirsizliğimiz var. Koalisyonu kim kiminle yapacak? Önce o. Sonra hangi bakanlığı kim alacak? Ekonomiden sorumlu bakanlar kim olacak? Nasıl bir politika izleyecek?
Bunlar netleşmeden piyasalarda rahatlamayacak. Yani orada bir yeni belirsizlik bulutumuz var. Bir belirsizlik seçim sonuçları olarak aşılmış durumda. Artık manzara netleşmeye başladı. Bunun ekonomik yansımalarını siyaset cephesinde göreceğiz. Sonra da uygulama anlamında göreceğiz.
Peki erken genel seçimi konuşacak olursak o zaman ortaya nasıl bir tablo çıkacak? Çünkü bu da ihtimaller dahilinde.
Evet. Tabii ihtimaller dahilinde piyasalar bunu da öngörüyordu ve yapılan olasılık hesaplarında %50'ye yakın benim ortaya çıkardığım bir rakam vardı daha önce. Her an her şey değişebilir. Bu dediğim az önceki pazarlıklara çok bağlı bir durum söz konusu. Bu pazarlıklar iyi giderse koalisyon tutup devam edebilir, yoksa ince hesaplarla bir anda erken seçimde gündeme gelebilir. Bu riske karşı da herkes bir rezerv alacak yarından itibaren. Yabancı yatırımcı, yerli yatırımcı herkesin ihtiyacına göre döviz piyasasında, borsada kendini konumlandıracak. Dediğim gibi kısmen satın alındı ama ciddi bir belirsizlik tablosu farklı alanlarda var. Bu yarından itibaren önce piyasaları sonra ekonomiyi etkileyecek. Orada da herkes şimdiye kadar bir iki kalem dışında alımlarını ertelemişti. Yatırımcı yatırım yapmıyordu fazla. Seçimden sonra canlanırız diye bekliyorduk ama bir iki ay daha bekleyeceğiz gibi görünüyor. Daha net bir tablo ortaya çıkana kadar ama o arada bir de ciddi dış baskı var. Amerika'dan faiz artma haberine dönük sinyaller geldikçe oradan da bir darbe alacağız. Avrupa'da işler henüz tam düzelmedi.
Evet.
Yani Türkiye ekonomisi açıkçası zaten biraz zor bir dönemden geçerken ekonominin direksiyonunda henüz kimin oturacağını bilmediğimiz bir manzara var. Bunun çok ciddi şekilde sorgulanması lazım. 7'den 70'e herkesi yarından itibaren bu etkileyecek çünkü.
Peki Bursa bazına bakacak olursak, şimdi Bursa'da önemli bir kent Türkiye geneline bakıldığında ticaret, sanayi ve farklı alanlar, örneğin yerli otomotivle ilgili de girişimler vardı. Neler söylersiniz, kenti nasıl etkiler?
Evet, kentin oy dağılımına baktığımızda biraz tablo daha farklı ülke geneline göre.
Şu anda da ekranda var.
CHP'nin biraz daha ilgi gördüğünü, yani ekonomik vaatlerin bir şekilde karşılık gördüğünü görüyoruz. Ama Türkiye'nin bir yerde ikinci büyük ihracatçısı, dördüncü büyük ekonomik kenti, katma değerde yine ikinci olan bir kentten bahsediyoruz. Netice itibariyle ekonominin biraz daha dikkate alınması mantıklı bir sonuç. Ancak Türkiye'nin genelinden ve ekonomi yönetiminden etkileneceğimiz için bizim de yatırımlarda biraz frenleme olabilir dediğim o, en azından yazı kaybettik gibi, sonbahara doğru nasıl olacak onu bilmiyoruz ve Bursa ama genelde kendi yağıyla kavrulan bir kent olduğu için yine özel sektör oradan devam edecek ama çok duyarlı. Yani örneğin sanayi üretim rakamlarına bakıyoruz, bir ay duruyor, bir ay hareketleniyor. Herkes havayı koklayarak hareket ediyor. Hızlı bir çıkış atmosferini henüz görebilmiş değiliz. Dolayısıyla öyle çok ciddi canlı bir ekonomiyi Bursa adına da beklemek zor. Beklediğimiz kamu yatırımları vardı. Başlamış devam eden yollar, hastaneler vesaire. Onlar da belki biraz sürüncemede kalabilir.
Sekteye uğrayabilir.
O açıdan hani Sağduyulu bir döneme ihtiyaç var herkes açısından.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Eyüboğlu yorumlarınız için. İhsan Aydın'a söz vermek istiyorum araya gitmeden önce.
Evet.
Şimdi bakıldığında Bursa için de Türkiye için de çok farklı bir tablo var önceki seçimlere oranla. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi hangi partinin olası koalisyon yapması daha mümkün görünüyor?
Şimdi tabii AK Parti'nin seçimler öncesi açıklamalarına baktığımızda bir koalisyon olasılığını zaten kendileri mümkün görmüyorlardı. En son Sağlık Bakanı Sayın Mehmet Müezzinoğlu'nun olay medyayı ziyaretinde de kesinlikle tek başına bir iktidar hedefliyoruz. Endişemiz de yok gibi. Aynı şekilde bizim canlı yayında Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la yaptığımız yayında da, programda da o da bir koalisyon olasılığını çok zayıf, hatta hiç mümkün görmüyordu. Dolayısıyla çıkan sonuçlar AK Parti'yi az önce de vurguladım, hiç tercih etmek istemeyeceği bir olasılığa doğru sürüklüyor. Kimle koalisyon kurabilir? Bana göre MHP AK Parti koalisyonu daha yakın duruyor. Ama tabii MHP'nin çözüm sürecinden dolayı AK Parti'ye dönük ağır eleştirileri var. Bu eleştirilerin ardından iki parti bir araya gelip ülkeyi seçmenin isteği doğrultusunda yönetme konusunda bir araya gelip birleşebilirler mi? Onu da ben açıkçası zor görüyorum. Ama tabii halk, dolayısıyla seçmen bir koalisyon seçeneğini liderlerin önüne koymuş durumda, netleşmemiş sonuçlara göre.
Evet.
Muhakkak Türkiye bir siyasi krize gidiyor belki ama bunun içinden de liderler uzlaşarak, anlaşarak çıkacaklardır diye düşünüyorum.
Evet. Yarından itibaren kesin sonuçları, olasılığa daha yakın sonuçları hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Eyüboğlu, Sayın
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İhsan Aydın, teşekkürler. Seçim özel yayında şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar devam edeceğiz.